Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlere yeni başlayanlar için bir numara kendim yaptım. Şimdi bir kart seçiyoruz. Yanımda seyirci olmadığı için hemen şöyle kart seçeyim. Sonra bu kart Kupavale, pardon Karavale. Sonra dur diyor. Dur dediğinde hemen şöyle şunları şöyle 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 yapalım. Sonra keselim bir tane böyle. Değişik bir kesmeyle arkadaşlar. Sonra böyle yapıp şöyle yaptığımda ve döndürüp çektiğimde bunun kartı çıkar. Arkadaşlar şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar geldim. Şimdi numaramızda mesela seyirci bir kart seçiyor. Mesela şu kart seçti diyelim. Bir kart. Kupa 5. Şimdi tekrar dur dediğinde kupa 5'i koyduktan sonra böyle parmağımızı, serçe parmağımızı şuraya koyuyoruz ve tekrar böyle yapıyoruz. Sonra kestiğimizde serçe parmağımızın olduğu yeri ittirip koyuyoruz. Sonra isterseniz riffle shuffle da yapabilirsiniz. Bu renklendirir videoyu. Yani hareketi. Ama kartı şey yaparak kartı kontrol ederek riffle shuffle yapın ki en üstte kalsın kart. Sonra bir de bu karıştırmanın nasıl yapıldığını bilmeyenler için sonra gelecek zamanlarda o videoyu çekeceğim. Şimdi bu kartı şöyle döndürmeyi sonra şöyle yaptıktan sonra bu kartı çevirdiğimizde bunun kart çıkıyor. İyi seyirler, hoşça kalın, bay bay.